Hepinize merhaba arkadaşlar.
Size merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle
Nerede? Bir tane dedem
Hepsiburada'dan aldığımız bir tane oyuncağımız geldi.
geldi.
Hepsi Burada'nın içinde bir tane küçük bir mağaza varmış. O da Happy.com.tr'ymiş.
Ne varmış?
Oradan geldi.
Şimdi
Şimdi açalım. Çıkar bakalım oyuncağı.
arkadaşlar oyuncağımız şöyle arkasına bak, arkasına
Oyuncağın ismi Barbie ve köpek yavruları.
canısı
Arkadaşlar şöyle gösterelim.
şöyle üç tane var, bir tane Barbie'miz var.
3 tane köpek yavrusu var. Sonsuz hareket, kolları falan hareket etmiyor ama bacakları hareket ediyor. Köpeğimiz var bir tane. Köpekleri koymak için şöyle küçük bir tane havuz.
Bir tane de çanta ve üç tane bebek.
Köpek çantası. Şurada bir tane havlu.
Burada da üç tane bir köpek var çantanın üstünde.
Biz şuradaki tarağı Barbie'nin saçını taramak için olduğunu düşünüyoruz. Yoksa köpekleri nasıl tarayacağız? Bir tane oyuncak var. İki tane tasma değil.
Tasma var.
İki tane kemik var.
Tasma var.
Bir tane süt, mama ve fırça var. Acaba fırçanın tüyleri var mı? Çok merak ediyorum.
Bir de kap var. Köpek kabı.
Bir de mama kabı var. Şimdi açalım. Aslında ben açayım mı ablacığım?
Buradan
Sen çek parmağını, kesilir. Dur. Ters tutuyorum makası. Evet arkadaşlar.
aç.
Şimdi çıkardık.
Ahırdık.
Makas nerede? Ha. İlk Barbie'yi mi çıkartalım?
Evet.
Tamam. Bir dakika dur.
Kesinlikle.
Yine makası ters tutuyorum. Şurayı çıkartalım bacaklarından. Beli.
Abla bak, sen bunları çıkar, ben bunu ve bunu çıkartayım, olur mu?
Dur. Bir dakika.
Senin saçında.
Bunu çıkardım. Bunu çıkardım. Şimdi saçlarında. Saçlarına iki tane koymuşlar. Heh.
Şimdi
Ne oldu? Dur bakalım.
kafasında da var.
Dur bir dakika, ben halledeceğim. Sen bir bırak.
Orada da varmış.
Dur, anladım. Şimdi şunu Barbie beyninden şey yapmışlar.
Sen <laughs> elimle kopardım. Köpeği çıkardık.
Köpek çıkardık. Arkadaşlar küçük yavru köpekleri buraya sokacağız. Şöyle parmağım da giriyor. Çıkartayım. Şöyle kafasına bastırınca çıkıyormuş. Dur.
Dur.
Havluyu ben alayım istersen.
Son şunları da ben çıkartayım.
Şuradan ne çıktı? Ya kullanın içindekiler.
Arkaya koyayım.
Hepsi bir anda uçtu. <laughs>
Bebeklerimi alalım.
Köpekler çıktı. Şimdi şu halıyı çıkartma vakti.
Abla arkalarında varmış.
Arkadaşlar bunlar sıcak suda. Arkalarında şunlar çıkıyor. Göster Asmeriç. Onlar çıkıyor.
Gördün. Kalp nerede?
Normalde kalp bende. Yıldız, iki tane yıldız, bir tane kalp çıkıyor.
Bir tane de çiçek.
Normalde çiçek mi?
Hı hı.
Normalde sıcak suda çıkıyordu ama bu sefer böyle geldi.
O zaman ben çıkartıyorum.
Evet. Ne düştü yine?
<gasps> Sana uçtu.
Arkadaşlar şöyle de bir tane patili halı çıktı. Niye bağladım bebeğim? Evet, şöyle gösterelim. Şu sütü boş verin, biz koyduk.
Evet.
Şimdi bir tane Barbie, bir tane böyle bastırınca için şurası açılan bir tane köpeğimiz var. Bir tane hanım hanımcık güzel bir Barbie'miz var.
Burada da 3 tane çok güzel bir köpek yerimiz var.
Köpekler var. Köpekleri taşımak için de taşıma çantası var. Barbie'nin önüne, Barbie'ye önüne takıyoruz.
Şöyle şeyler var, kemik.
Yemekler, kemikler. Böyle de bir tane kap var. Yıkama kabı.
Böyle de bir tane oyuncak var. Ay, ay.
Yıkama kabı için şöyle bir tane sünger varmış. Buraya su dolduruyormuşuz. Su yapıp arkalarına sürüyormuşuz
Böyle de bir sarağımız var.
ve şurası çıkıyormuş şu.
Şöyle bir de sütümüz var. Ve havamız var.
Mama.
Hayır.
Biz halıyı ver be. Biz halıyı köpeği üstüne koyup doğurmak için kullanıyoruz. Yani kullandık ilk defa. Şimdi şuraları göstereyim isterseniz.
Bak çok hanım hanım, çok güzel köpekleri olan
Şöyle sırayla koymamız gerekiyormuş. Biz üçünü aynı anda koyuyorduk. Şimdi ve yine üçü aynı anda çıkıyor nedense.
Abla birer birer koyacağım, bir tane çıkacak.
Sonra üçünü de buraya koyuyormuşuz. Su dolduruyormuşuz, yıkıyormuşuz burada. Mama kabı var. Şöyle koyuyoruz. Ben birazcık da süt ekleriz diye sütü de getirdim. Ama burada süt biberonu varmış. Şöyle de bir tane tarağımız var. Aslında hiç Barbie'nin saçını bağlama.
Tamam.
Şimdi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
İyi bakın.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Yeni gelen videolardan haberdar olmak için zil tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.